I wake up every morning with my head up in a daze. I'm not sure if I should say this, fuck, I'll say it anyway. Everybody tries to tell me that I'm going through a phase. I don't know if it's a phase, I just wanna feel okay.
Julius Bey güneyinden otobandan güney olarak devam ediyor. Arkamızda birim geçerse PID talep izni alabilirim. Otobandan çıkış sağladı şimdi. Tamam, biz de çıkış sağladı otobandan. Yönünü batıya çeviriyoruz. Stadyumun oradan geçiş sağlıyoruz. RSPD Training Center'dan geçiş sağlıyor. Yönü güney olarak devam ediyor. Kaza gerçekleştiriyor bir yandan. <laughs> Stadyum sol tarafında kalıyor. Aracın güney yönümüz. Stadyum şimdi arkasında bıraktı. Bir olarak devam ediyor. Yönünü doğuya çeviriyor şimdi destek sonunda. Önüne reving atıldı fakat ayağa devam ediyor. Güneydoğu olarak şimdi yönü. Yol dışındayız. Çimenlikten devam ediyor. Çimenlikten yönü güney. Blackfield kavşağına bağlanmadı. Yönünü batıya çevirdi çimenliklerden. Desteği tekrardan açıyorum. Aracı pasife çıktı, tamam. Aracı pasif.
Kanalı dağıtabilirsiniz.